Başka sarık diyen yok.
Korkuyorlar başkanım. Başkanım, bu domates tarlada 1 lira. Bu domatesi böyle sıktık, suyunu çıkardılar. Aynı bizim de suyumuzu çıkardılar. Bu patlıcanı böyle böldüler. Çiftçiyi de böldüler. Türkiye'yi böyle böldüler. Hepimizi bitirdiler. Ben 34 yaşındayım. 10 senelik çiftçiyim. Çiftçilik hayatım bitti. Bu hükümetin politikası yüzünden ilaç, gübre, işçi parası, tohum parası, elektrik, su parası her şey pahalı. Artık çiftçilik yapamıyoruz başkanım. Turgutlu Derbent'te oturuyorum. Ben de çiftçilik yapıyorum ama emeğimizin karşılığını alamadığımız için ben de bırakıyorum. Yaşım benim 34. 34 yaşında, yani 25 yaşında başladığım çiftçiliği 34 yaşındaki bırakıyorum. Neden bırakıyorum? Gübre maliyeti yüksek. Tarımsal sulamada hep zam geliyor. Tarımsal sulama hiç farkına varmıyoruz ama devamlı zam, devamlı zam, gübreye zam, ilaca zam. Yani bir 10 dekar bir yer dikiyoruz. Maliyeti bize 300-400 lira. Topladığımız para 100-150 lira. Hep zarar. Artık biz de yani bu duruma dayanamıyoruz. Hep borç, hep borç, hep borç. Ya ev sat, araba sat, tarla sat. Satacak bir şey de kalmadı artık. Hükümetin istediği bu. Küçük çiftçileri bitirmek istiyor. Bitirdi. Ama bizim yanımızda büyükleri de bitirdi yani. Büyük çiftçiler de bitti. Yani hükümet emeline ulaştı. Bizi bitirdi yani. Bizi resmen gömdü. Üstümüze toprağı attı. Artık bundan sonra Avrupa'dan mı getirecek domatesi, patlıcanı? Nereden getirecek? Ukrayna'dan mı getirecekleri? İran'dan mı getirecek yani? Bu bize artık bir ders oldu. Yani ülkede insan bir şeyler yapmak istiyor ülke için ama nereden baksan, nereden tutsak elimizde kopuyor. Ya hiçbir şey bize yaptırmıyorlar yani. Onu yap, onu dikiyoruz, o zarar, bunu dikiyoruz, bu zarar, bunu dikiyoruz, her şey zarar. Ya artık bizde hiç, benim de niyetim yok. Artık bu sene son. Artık bir daha çiftçiliği yemeklik dahi ekmem yani. %1000 fark var yani. %1000. %1000. Hele şu son 7-8 senedir iyice böyle yani her şey şey oldu artık. Ya eskiden ben domates dikiyorduk, salatalık dikiyorduk, kabak, patlıcan dikiyorduk. Yani Allah'a şükür para kazanıyorduk. Ama şimdi ne dikersen dik hiçbir şey para kazanmıyor. Hiçbir şey. Domates tarlada kalıyor, alan yok. Patlıcan tarlada. Halci getirmeyin diyor. Kasa maliyeti bizde. Hale gideriz, komisyonumuz var. Elektriği habire zam geliyor. Gübre hiç yerinde durmuyor. 300 liradı, 500 oldu, 500'dü, 1000 oldu, 1000'di, 2000 oldu. Şu anda 3000, 4000 lira gübre alıyoruz. İlaç desen aynı. İlaç alıyoruz. 200 liralık ilaç bugün 3000 lira. Yani dikme gücümüz hayatta yok. Yani istesek de dikemeyeceğiz yani. Paramız olmadığı için istesek de dikemeyeceğiz yani.
Peki Tarım Bakanlığı'nın geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir genelge var. Ekilmeyen arazileri Tarım Bakanlığı kiralayacak diye.
Başkalarına.
Dikecek insan yok ki, kime kiralayacak? Dikecek insan bulursa kiralasın yani. Dikecek insan bulursa kiralasın. Dikecek insan olmayınca bu maliyetle hiç kimse dikemez yani. Şu maliyette hiç kimse hiçbir şey dikemez. Ya Tarım Bakanı öyle kafasına göre söylüyor ama biz de dikiyoruz. Kendi yerlerimizde de dikiyoruz. Kendi yerimizde yapamıyorsak başkası buraya icar tutup hayatta işin içinden çıkamaz yani. Tarım Bakanı biraz orada yanlış yapıyor. Olmaz yani. Kimse dikim olmaz yani. Ya şu anda mesela her şey ucuz ama yeni sene bu çiftçilerin hiçbiri dikmeyecek. Enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar ama enflasyon yeni sene iyice yükselecek. Yani çiftçinin malında enflasyon düşmez. Çiftçinin malı alın teri. Aracılar biz 3 lira satıyorsak aracı alıyor pazarda 13 lira. Ya biz ilaç var, gübresi var, işçi parası var, her şey var. 3 lira kazanıyoruz. Kazanamıyor masrafları. Alıyor aracı 13 liraya satıyor yani. Buna bir dur diyen yok. Diyecek olan da yok. Yani bu böyle geldi, böyle gidiyor artık. Yani çiftçiliği son verdik artık yani.
Çiftçilik yapıyorum. Bu yıl patlıcan diktik para kazanmak umuduyla. 15 dönüm patlıcandan 200 bin lira zararla sezonu kapattık. Domates diktik. Domates tarlada kaldı. Onu da satamadık. Halde 2 lira, 1 lira, 2 lira. Üzümde zaten şey düşük, verim düşük. Ondan da sıkıntılarımız var. Hayvancılık yapıyordum. Şu anda çiftliğim boş. Çiftliğim boş. Koyun, hayvandan da zarar ettik. Çok perişan haldeyiz. Sıkıntılıyız yani. Bayağı sıkıntı. Doğdum doğalı. Doğdum doğalı çiftçiyim ben. Talebimiz fiyatlarımızın yüksek olması tabii. Emeğimizin karşılığını almak.
12 lira.
Evet, biz 2 lira satıyoruz.
Bu aradaki fark nasıl çıkıyor ortaya?
Aracılar kazanıyor. Aracılar kazanıyor. Bizden 2 lira alıyor, 5 lira, 10 lira pazarcılar alıyor. İşte halde biraz üstüne fiyat koyuyorlar falan filan. Domatesten de öyle. Domatesten de zarar ettik. Patlıcan da öyle. 3 lira, 4 lira patlıcan zorla sattık. En verimli zamanda patlıcanı bıraktık. Maliyetlerden dolayı işçi maliyeti günlük 1000 lira, işçi maliyeti bir kadının maliyeti 1000 lira. 5 tane 10 tane kadın geliyor günlük. 10 bin 20 bin işçilik maliyeti, ilaç, gübre. Bunları hiçbirini karşılamıyor. Yarı yarıya. Zarar cepten. Hepsi zarar. Borçlan, arşın.
Peki bu borçları nasıl ödeyebilecek misiniz?
Kredi çekeceğiz. Kredi çekeceğiz. Bankalara gideceğiz, kredi çekeceğiz. Bankalardan kredi kullanacağız.
Peki seneye bu durumda ekebilecek misiniz tekrar?
Ekmeyeceğim. Asla bir daha ekmeyi düşünmüyorum. Bırakmayı düşünüyorum. Bu yaşta bırakmayı düşünüyorum. Bıktım çünkü. Gireceğim bir işe çalışacağım. Yapacak bir şey yok. İş arayacağım. Gireceğim bir işe çalışacağım. Kesin kararım yani, bırakacağım. Kesin.